Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle satrançta mücadelenin önemini anlatan bir maçımı paylaşmak istiyorum. Bu maça nasıl rastladım? Şans eseri, onu söyleyeyim. Bugün Ankara'ya kısmet olursa bilet aldım. Giresun'dan Ankara'ya doğru gidiyorum. Satranç kitaplarımı çantaya koyarken bir tane notasyon kağıdı düştü kitapların arasında. Arkadaşlar, notasyon kağıdında yazan bilgileri hemen sizlere anlatayım. Türkiye Kulüpler Satranç Şampiyonası 2017 yılına ait bu. Tarih 12.07.2017. Masa no 11. Ben birinci masada oynuyorum. Round 5. Beyazlarla ben oynuyorum. Siyahlarla da Musa Çelik oynuyor. Ratinglerden biraz bahsedeyim. UKD'm 1758, Elon 1764. Rakibimin UK'si 1877. Benim rakibimin Elo'su 1780. Burada benden Elo'lar aşağı yukarı birbirine çok yakınken UKD olarak 100 rating fazla. Eğer Türkiye şartlarını düşünürsek arkadaşlar, Türkiye'de Elo'lu turnuva sayısı oldukça az. Elo'ları çok baz almamak lazım. Burada asıl bakılması gereken yer UKD benim nacizane görüşüm. Ve rakibim 100 rating benden net bir şekilde fazla. Oldukça kuvvetli bir oyuncu ve harika bir turnuva geçirdiğini söyleyebilirim. Bana kadar tabii ki. Onları da size video anlatımı bittikten sonra göstermek istiyorum. Rakibin nasıl bir oyuncu olduğunu, nasıl bir oyuncuyla karşı mücadele ettiğimi vurgulamak adına çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Hemen hamlelere geçelim. At F3, D5, B3, Larsen atak diye geçiyor yanılmıyorsam. Bir aralar Bahadır Özen de oynuyordu arkadaşlar bu açılışı. Deniyordu. At F6, Fil B2, C5, E3, tabii ki D4'ü bırakmayacağız rakibe. At C6, rakibim merkeze bir piyon getirdi. Atlarını da doğal gelişim karelerinden geliştirdi. Bir tane de uzak merkeze piyon yerleştirdi. D4'te etkili. D4 bırakmıyoruz tabii ki. C çarpı D4. Şimdi arkadaşlar burada makinenin verdiği at çarpı D4. Net söyleyeyim, o konuda bilginiz olsun. Fakat ben o yıllarda E çarpı D4'e çalışıp devamda C3, at B2'li ve oyunun ilerleyen vadelerinde C4'lü ve rakip imkanı D5'li hamlelerle filmi çok etkin bir şekilde kullanmaya uğraşıyordum. Yani benim hazırlığım E çarpı D4'tü. Fil G4, rakibim bütün hamlelerini kuvvetli oynuyor ve satranç prensiplerine uygun bir şekilde oynuyor. Filini C8'den çıktı. Atı açmaz aldı. Daha ne olsun ki? Fil E2. Şimdi arkadaşlar ben bir zamanlar At BD2, fil D3 hamlesiyle oynuyordum. Daha sonra şunu fark ettim. Fil E2 daha esnek bir hamle. Neden fil E2 daha esnek hamle? At E5'i direkt yapmamı sağlayan bir hamle. Açmazdan beni kurtarıyor. Aynı zamanda fil her iki kanalda esnek bir şekilde bakıyor ve aslında ekseriyetle amacım atımı E5'e yerleştirmeme yardımcı olan bir hamle. E6 rakibim tabii ki D5 piyonunu korudu. Filin önünü mükemmel bir şekilde açtı. Kısa rok ve fil D6 rakibim taşlarını en iyi karelere yerleştirdi. Herhangi bir problemi yok. At BD2 açılış üstünlüğü var. Eksi 0-3. Bu benim için problem değil. Rok yaptı rakibim de ve C4. Ben oyunu burada denklediğimi düşünüyorum. Denk oldu birbirine oyun. Kale E8 ve at E5. Buraya kadar planladığım şekildeydi. Fakat rakibimden sert bir hamle geldi. Ben hani fil değişimi bekliyordum. İşin açıkçası yalan olmasın. Rakibim fil F5 çekti. Yani bu rakibimin ciddi manada güçlü olduğunu gösteren bir hamle. Bu adam satrancı biliyor. Ben de burada tabii ki insana yakın hamleler yapıyorum. Fil F3. Filimi merkeze baskı yapacak şekilde geliştirdim. Ve uzun devamında da bu karelerde etkili olacağına ümit ediyorum. Aynı zamanda E4'ü denetliyorum. At E5 gelirse belki de vuracağım diye düşünüyorum. At E4. Ben yine taş geliştirme peşindeyim ve kale E1. Şimdi arkadaşlar bu hamle hatalı. İşin ilginç tarafı. Burada yani doğal gelişim hamlesi. Yapılması gereken hamle bu değildi. Fakat ben uzun uzun size hani ne yapılması gerekiyordu vesaire kafanızda çok yormak istemiyorum. Eğer bunların hepsini anlatırsam oyun çok uzayacak. Zaten uzun bir parti. 58 hamlelik bir oyun. Ben kale 1 ve rakibim burada hatayı değerlendiriyor. At çarpı 5. Hani ben problem yok alırım. Aldım. Oh filimin önü açıldı falan diye düşünüyorum. Piyon baskı yapar. Hayalim bu. Fil B4 ara hamle. Yani hiç görmedim. Ve aşağı yukarı bir 10-15 dakika masanın başında düşündüm. Hani buradan en ucuz nasıl yırtarım? Nasıl bir plan kurabilirim? Tabii artık hesapladıktan sonra fil çarpı E4. Önce bunu vurdum. Eğer fille vurur mu diye baktım. Fille vursaydı atla vuracaktım. Fille alınca at D6 getirmeyi planlıyordum. Aklımdaki buydu. İlk plan. Devamında eğer piyonla alırsa atla alıyorum ki ikinci planım oldu. Fil çarpı E1'e vezir çarpı E1. Şimdi atı vurmak zorunda çünkü at D6 tehdidim var. Fil çarpı E4'e de vezir çarpı E4. Şimdi diyeceksiniz buraya kadar hesapladım. Arkadaşlar buraya kadar hesapladım. Hatta sonraki iki hamleyi de net bir şekilde hesaplamışım. Benim plan fil A3, fil D6 tabii ki burada ya fili yerleştirip Kuvvetli bir şekilde kaleleri tutmayı planlıyorum. İçeride kalsınlar, aşağı sarkmasınlar. Vezir D2 arkadaşlar tahtının en kuvvetli hamlesi, makine hamlesi. Fil A3 ve ben planımı uygulayacağım. Kale AD8'e fil D6. Ve rakibim kale AD8 oynuyor ve fil D6. Buraya kadar hepsini hesapladım. Bundan yana bir sıkıntı yok. Fakat arkadaşlar benim o zamanlarda zayıf olduğumu, şimdiye oranla çok daha zayıf stratejilerle oynadığımı fark ediyorum. Çünkü ben burada vezir D2 fil A3'e şimdi olsa siyahların A5 yapabileceğini görebilirim. Makine veriyor bunu ve strateji olarak, plan olarak da kitaplarda geçiyor arkadaşlar. Madem kalelerim var, kaleler için hatlar aç. Fil burayı kilitleyecek. Bariz belli. O zaman kale AD8 boş bir hamle olduğunu algılamak çok zor değil. A5, bunu biraz devam ettirelim. Fil D6 tabii ki plan bu. A4 piyon almak kötü arkadaşlar. Çünkü alırsanız kale alacak ve diğer kalede geldikten sonra sizi gebertme için, yani hiç kurtuluşunuz yok. Yaşatmazlar burada size. O yüzden A4 hamlesinde burada vezir B1 hamlesi var. A çarpı B3'e vezir çarpı B3. Şimdi kale için bir yol açıldı. Beyaz da burayı bir şekilde tutmaya çalışacak. B6 alamayız arkadaşlar. Alırsak büyük ihtimal kale çarpı basitçe A2'yi yeriz. Bu iyi olmaz bizim adımıza diye düşünüyorum. Şimdi bunların dışında arkadaşlar ben fil A3 yapmak rakibimi beklediğim gibi kale AD8 ve ben fil D6. Burada mutluyum. Herhangi bir problem yok. Şimdi şunları hesaplıyorum ben. Vezir bir baskı yapıyor. İşte F6 yaparsa işte duruma göre E6 zayıflayacak. E6'ya saldırabilirim. E6 piyonunu kale sürekli korumak zorunda. Bunları hesaplıyorum. Kafamda deli bir şekilde dönüyor bu düşünceler. Hani huzurluyum. Hani bu konumu tutabileceğime inanıyorum. F6 yapıyor rakibim haklı olarak ve ben burada C5 piyon sürüşünü yapıyorum. Şimdi amacım şu. Hani piyonum ne kadar ileride olursa o kadar tehlike yaratabilirim ve bakın vezir onu istiyor bir şekilde. C5 hamlesinde burada aslında C5 yerine daha etkili bir hamle varmış. Belki ona biraz üzülmüş olabilirim. Yani cidden üzüldüm aslında, yalan olmasın. Vezir çarpı B7. Yani vezir çarpı B7 sert hamle. F çarpı E5. Burada F çarpı E5'e efsane bir hamle var. C5. Piyon gidiyor. Şimdi daha daha efsanesini söyleyeyim arkadaşlar. Burada siyahın bir devam yolu var. Akıllara zarar. Kale F8 çift ünlem. Nasıl bir hamle? Yani fille alamıyorsunuz. Alırsak ne olur? Yer saçlarının hülleriyle şahsana güle güle alıyoruz ve mat. Ya bu kadar taktikten faydalanılması özellikle oyun sonuna doğru. Ağır taşlar tahtada mı arkadaşlar? Bu oynanan artık oyun sonudur. Oyun ortasında geçmiştir.
Kale F8. Çok tatlı bir hamle. Alamıyorum fille. Kale F1 mecburi, adam buraya saldırdı. Şimdi şunu diyebilirsiniz. F3 niye sürmedi? F3 arkadaşlar intihar hamlesi. F3'e basitçe vezirle şah. Şah kaçtıktan sonra şah bir de buraya kaçmak zorunda. Vezir çarpı A1. Siyah kazandı. Burada zorunlu hamle neydi? Kale F1. Tabii ki beyazın taşlarını bağlayan bir hamle. Burada kale F7 ver veziri A7'yi de koruyor. Çaktırmadan çaktırmadan. Vezire 4. Baskıya devam arkadaşlar. Boş bir tatlı merkezdeki vezir 27 kareye gider. Vezir çarpı A2. Vezir C4 hem piyonu korudu hem E6 istiyor. Vezir D2 hamlesine vezir çarpı E6 ve vezir D4. Şimdi burada süremezsin alırım diyor. Süremezsin alırım diyor. Diyor ki kaleyi hareket ettiremezsin. Vurur iki hamlede mat ederim seni bir güzel diyor. Burada oyun arkadaşlar beyaza hafif üstünlük verse de, hafif dediğimde açılış üstünlüğü 0-2. Hiçbir üstünlük değil. Bu oyun denklik, kimin yerinde olmak istersiniz diye sorarsanız tabi tercihen beyaz isterim. Çünkü siyah burada en ufak hatada kaybedecek oyunu. Böyle bir devam yolu olabilirdi. Burada beyazların son hamlesi de H3 kendi bir hava deliği açıyor. Duruma göre belki bunu feda bile edebilir. Şahla kaçıp kalesini aktif etmek için. Şimdi burada ben F6'ya tabii ki vezir çarpı B7 yapmadım. Tam bir acemi gibi C5 oynadım. Çünkü piyonum ileride kalsın istiyorum ve fili durduruyorum. Alırsa alacağım. Herhangi bir problem yok. Şimdi burada C5 hamlesi rakibim vezir C3 yaptı. Hem E5'e saldırıyor hem A piyonunu A'daki kalemi istiyor. Basitçe kale 1. Burada makine çok ilginç bir devam yolu veriyor. Makine yine kale F1 veriyor da o Ömer Yanıkoğlu'nun oynayacağı bir hamle değil. E5'i koruyorum. Vezir kaleyi, kale veziri, vezir piyonu, fil piyonu. Mutluyuz yani burada aile olarak takım çalışması var. F çarpı 5, vezir çarpı 5, vezir çarpı 5 ve kale çarpı 5. Şimdi arkadaşlar oyun denklik. Yanılmıyorsam, emin de değilim ama bu konuda ben rakibime beraberlik teklif ettim. Rakibim de haklı olarak kabul etmedi. Kazanmak istiyor hala. Rakibim şah F7 yaptı. E6 piyonu korudu. Kalesini serbestleştirmek fikriyle oynuyor bunu. Kale D7, belki diğer kaleyi buraya gelecek ve oyunu açmaya çalışacak. F4. Şah için yol açıyorum arkadaşlar. Artık hangi yerden gitmem gerekirse ve A5. A5 hamlesi arkadaşlar yaklaşık olarak bir 7-8 hamle önce vardı. 7 demeyelim de 6 hamle önce 19. hamlede olması lazım. 19. hamlede vardı. Rakibim bu A5 fikrini yeni buldu.
Yanlışlıkla oynattım. A5 fikrini rakibim yeni buldu. Şimdi burada A5'i karşılamak için A3 hızlı bir şekilde A4 sürerse direkt süreceğim. Ve çok küçük alacağım. B6 yapıyor. Rakip piyonları parça alırsam film boşta. Tabii ki öyle bir hata yapmıyorum. Ve B4. B çarpı C5, B çarpı C5 ve piyon geçer oldu arkadaşlar. Oldukça sıkıntılı bir duruma soktu rakibim kendine. Ama arkadaşlar oyun sürekli bir nasıl diyeyim, dengesiz pozisyondaydı. Rakibim bazen iyi oynadı. Ben bazen çok iyi oynadım. Bir şekilde denklik sağladık. Kaleci 8 net hamlelerden biri. Şah F2. Kale E D8. Kale E3 çok karizma bir hamle. Kral bir hamle. Kale D7 ve arkadaşlar ben burada kendime kızıyorum. Normalde maç esnasında tabii sonrasında çok kızdım. Şah F3 oynadım ben maçta. Fakat burada net hamle kale B3 idi. Kale B3 çok netti ve burada rakibimin bulabileceğinden şüphe ettiğim bir hamle. E5 yapmak zorunda. F çarpı E5 ve şah E6'ya şah E3 ve kale F7. Bu oynanabilecek bir konumdu belki. Burada da tabii siyahların işi oldukça zor. Özür diliyorum, G4 değil burada. Silelim. G3 sürülüp devam ediliyor. Eşit makineye göre, fakat ben bunu bir insanın tutabileceğine inanmıyorum. Böyle bir şey olabilirdi. Ben burada şah F3 oynadım. Kendime çok kızdım. Kale D7'ye şah F3 çok kötü bir hamleydi. Ve rakibim tabii bundan hemen yararlandı. Kale B7. Hiç hoş değil. Şah E4 planımdan vazgeçmiyorum. Pişmanım ama diyorum ki ben bu plandan vazgeçmiyorum. Kale B2 bunu da gördüm arkadaşlar. Buna şunu hesapladım. G4. Şimdi şunu düşünüyorum. Aklımda şu var. Bu kaleyi zaten buraya getirene kadar atla kareyi seçti. Büyük ihtimalle piyon toplayacak. Kafamdaki bu. Ve aldı. Kale çarpı. Şimdi pişman oldum hamle yapıyorum. Kale B3. Şimdi pişmanlığın bir artı yanı var burada. Ben savunma yapabilecek kaleyi aslında kendime doğru çektim. Ve rakibime hatta alıp saldırmayı elde ettim. Düşünün bakın, eskiden bu kale neredeydi? Şöyle bakalım. D7'deydi. Ve D7 kaleyi şu yolla buraya kadar alıyorum. Ve savunma yapacak bir taşından kurtuluyorum. Yani bir nevi şanslı bir konum oldu diyebiliriz. Burada bu oldu. Şimdi arkadaşlar şah çektim. Şah kaçtı ve geri geldim. Burada yine beraberliğe aşağı yukarı razı bir pozisyondayım. Rakibim A4 geldi. Kale C3, piyonumu arkadan destekliyorum. Sürüşlerle besleyeceğim onu.
Ve kale D2. Çok basit bir plan. Beni yiyeceğimi düşündü herhalde. Kale çarpı basitçe D6 istiyor. Tabii ki gördük bunu. File 5. Burada file 5'ten sonra ben daha iyi kaldım. Rakibim kale B2 yaptı. Ben şah E4 yaptım çünkü buraya gelecek arkadaşlar. Planı bu. Kale B3 her şeye rağmen geldi. Kale C4 ve kale çarpı E3. Deli bir oyun sonu oluyor. Çok deli bir oyun sonu var. Rakibim materyal olarak benden oldukça üstün. Hemen bir nüfus sayımı yapalım arkadaşlar. Fil 3 puan. Kale 5 puan. Topladım 8. 3 tane piyonum var 11. Şimdi rakibime bakıyorum. 2 kalesi var 10. 4 tane piyonu var 14. Şu anda ben şöyle bir mücadele içindeyim. Materyal olarak rakibimin 14 gücüne karşı benim 11 gücüm ve arada 3 fark var. 3 piyon fark var. Düşününce güç olarak. Fakat konum dinamik eşitlik. Çünkü benim taşlarımın konumları itibariyle çok değerler. Özellikle E5 karesindeki fil muhteşem bir taş ve birçok yeri tutuyor. Piyonum hızlı bir şekilde geçer ve daha daha önemlisi kalem C4'te ve piyonumun arkasında. Bunlar bana avantaj veren durumlar. Burada siyahın hafif üstünlüğü söz konusu ama bunun nedeni makineye göre materyal üstünlüğü. Hemen C6 hızlı bir şekilde sürüyorum. Kale B3 ve C7. Kocaman kale bu piyonun önünde durmak zorunda. Planım basit. Kaleyi buraya indirirsem yenme ihtimali yüksek. Rakibin A geçerine fil tutabilir. Bunların hepsi cebimde. Oyun eşitlik. Rakibim kale B5 yaptım. Şimdi arkadaşlar buradaki mücadele çok iyi. Kale çarpı A4. Şah F7. Şimdi burada kale C4. Şimdi kale C4 hamlesini bulmak zor mu arkadaşlar? Bunu biraz tartışalım. Bu konuda değil. Tabii ki piyonu arkadan koruyan bir hamle. Kaleyi arkadaşlar boş bir tahtada nereye koyarsınız koyun 14 kare gider. Ha A4'te benim kalem, ha C4'te yine hükmedebilecek kare sayısı 14 boş tahtada. Tabii ki piyonu koruyarak gelmek ekstra bir avantaj. Şimdi G6 rakibim artık hata yapmaya başlayacak. Hata demesem bile hamle bulmakta zorlanıyor. Ben rakibi berabere teklif ettiğimde rakibin süresi çok çok azdı. 2 dakikaları falan görmüştü. Benim 20 dakikaya yakın bir sürem vardı. Hızlı ve pratik. Aynı zamanda güzel oynamıştım. Şimdi G6 hamlesine arkadaşlar gözü kapalı G5 sürdüm. Neden? Artık piyonları blok ettim. H7 zayıf bir piyon var. Kaleli duruma göre buraya sarkıp buradan piyon kırpabilirim. Şimdi şah E7 geliyor. Şah E7 hamlesine kale C1, Şah F7, H7 piyonu tutmak zorunda olduğunu farkında ve kale H1. Lütfen piyonu verir misin? Şah G8 mecburi. G7'ye gelemez. Fil var. Kale C1 arkadaşlar. Burası tam bir mücadele ve kale D5. Rakibim kazanmak için her şeyi yapıyor. Yani zorlayabildiği kadar zorluyor. Kale C6, lütfen piyonu verir misin? Şah F7. Kale C1. Oyun denk. Şah G8. Şah F3. Enteresan bir hamle geliyor arkadaşlar burada benden. Bekliyorum rakibim ne oynayacak. Şah F7. Kale H1. Lütfen piyonu verir misin? Şah G8. Kale B1. Ve burada rakibimin arkadaşlar tek bir doğru hamlesi var. Ve aşağı yukarı 1-2 dakikayla oynuyor sürekli olarak. Hatta 30 saniyelere bile düştüğü olmuştu. Burada doğru hamleyi bulamıyor. Şah F7 oynuyor ve oyun artık kayıp. Kale B8 ve artık ben kazandım. Çok güzel kazandım hatta. Peki burada beraberlik hamlesi neydi? Arkadaşlar onu bakmak lazım. Aslında yanında gözüküyor. Arkadaşlar burada beraberlik hamlesi fil abi paşa paşa vuracaksın. Kale çarpı E5. Ben burada her şeye rağmen özür diliyorum. Niye böyle oldu? Kale çarpı E5. Ben burada her şeye rağmen kale B8 istiyorum. Kale B8'e şah G7 hamlesi var. Kale çarpı C8'e basitçe kale C5. Şah çekerse alırım. Piyonlarım. Öyle bir ihtimal yok. Kale E8 yapıyorum. Piyon istiyorum. Vezir çıkma tehdidiyle geliyorum. Kale önce bir C3'ten şah çekebilir. Şah G4'e kale çarpı C7 mecburi. Kale çarpı E6. 2 piyon 2 piyon. Kale kale oyun sonu arkadaşlar. Direkt berabere. Rakibim kale çarpı E5 yapmayıp zorladı. Şah F7 yaptı. Tabii ki kale B8, ben bu imkanı yakaladıktan sonra bırakmam. Şimdi kale çarpı E5 yapıyor. Kale çarpı C8. Kale C5 arkadaşlar. Kale H8 terk, yani artık bitti. Şah G7 gibi bir hamle yapıyor ve C8 vezirden sonra rakibim terk ediyor. Arkadaşlar bu oyun dediğim gibi mücadelenin çok önemli olduğu bir oyun. Peki diyeceksiniz niçin bu oyun önemli? Bizim takımda Yılmaz diye bir oyuncumuz vardı, benim öğrencim. Şey dedi, hocam dedi adamı masa derecesinden etmişsiniz dedi turnuva bittiğinde. Kime etmişim falan yaptım. Musa Çelik vardı ya hocam 5. turda yalnız. Çocuk bir tek size kaybetmiş. Ve hani ben merak ettik bilgisayar başında, sonra baktık.
Onu bir göstereyim. Şimdi bu masa dereceleri arkadaşlar. Arkadaşımız 8. sırada ama 7 puanla. Diyeceksiniz masa derecesinden nasıl ettiniz? Hani burada bir kayıp var ama iki tane de beraberesi de var diyeceksiniz. Musa kimlerle oynamış? Asıl ona bakmak lazım. O turnuva arkadaşlar 2016-2017 Türkiye Kulüpler Satranç Şampiyonası. Musa artı 34 almış ve nasıl bir maç oynamış? 1300 yenmiş. Beklenen sonuç. 1800 yenmiş. Gayet güzel. 1500 yenmiş. 2.2 almış ve dahasında arkadaşlar Ali Ammar Camcı diye bir oyuncuyla oynamış. Rakip 2147 ve yine kazanmış. Musa rüzgarı arkasına almış geliyor gümbür gümbür ve Giresunlu bir çocuk onu yeniyor 1758. Eksi 13 yiyor. Ondan sonra toparlanmak zor arkadaşlar. Ama Musa gidiyor 2122 ile berabere yapıyor. Ve bana kaybettikten sonra bu performansı gösteriyor. Kendinden aşağı yukarı 300 rating fazla birine beraber yapıyor ki kendinden 300 ratingi de benden önce yenmişti. Yani Musa'nın ne kadar formda olduğunu anlamak için bunlar birer gösterge. Daha sonrası 1976 geliyor. Hemen yenmiş. 1702 ile berabere kalmış. Büyük ihtimalle bir hesap hatası yaptı ve kötü bir konumda kaldığını düşünüyorum. Ve sonra 1635'i yenmiş. Muazzam gücü. Peki biz takım olarak ne yaptık? Ben bu takım müsabakasından sonra takımıma biraz küstüm. Özellikle de iki oyuncuya. Şimdi onu da göstereyim. Gençlik Spor Kulübü Giresun takım kaptanıyım ve biz arkadaşlar rating olarak masada bizden çok güçlü olan bir takımla oynuyoruz. Ya her masa, bir masa hariç her masada bizden üstünler. Mesela Musa hani 1877, ben 1758'im, 1839, 1659, işte 1575, 1669, hani 1555, bir tek bu masada üstünüz. 1465. Burayı kazanıyoruz. Şimdi bakın alt masalara geliyoruz. Esma Nur Sarıaydın 1197, rakip 1600. Şimdi Furkan, evet küstüm oyunculardan bir mesela Furkan'dı bu maçta. Furkan burada ne yapıp edip berabere yapabilirdi. Yani iyi bir oyuncuydu. Aşağı yukarı denk Giresun oyuncusuyduk. Kaybetti. Rakip de 1841, 1730. İkinci küstüğüm oyuncu Levent Burak İyigün. Ondan aslında beklentim büyüktü ama bu turnuvada hiç iyi oynayamadı. Rakibi 1804. Bizim Levent 1600. Gizem 1041, rakip de 1409. Alt masada 4-0 kaybettik. Üst masada arkadaşlar 3.5 puan topladık. Ve burada ilk iki masada kazanıyoruz. Bu çok çok büyük bir nasıl diyeyim kazanç. Üst masalarda genelde kazanmak kolay değildir. Ama biz üst masalardan tam 3.5 puan çıkardık. Altta bir berabere bile yapamadık. Ama dediğim gibi normalde bu maçın sonucu 7'ye 1 gibi kağıt üstünde. Fakat biz 4.5'a 3.5 kaybettik. Gayet de güzel oynadık ama dediğim gibi ciddi manada takımıma küstüm burada. Çünkü alt masalardan hiç puan gelmemesi beni çok çok üzmüştü. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu videonun sizlere faydası olur. Aşağı yukarı bir 4 yıl önceki maçı gösterdim sizlere. Umarım faydası olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.